Otov'un Autolive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program Autolive'a hoş geldiniz. Otomotiv sektörünün gündemindeki en önemli konulardan birini, elektrikli otomobilleri inceliyoruz.
Elektrikli otomobil, bünyesinde en az bir elektrik motoru bulunan ve gücünü bu elektrik motorundan alan, enerjisini ise yine otomobil bünyesinde akü pil grubundan sağlayan ulaşım aracıdır. İçten yanmalı bir otomobilden aslında yapı olarak çok da bir farkı yoktur. En önemli avantajlarından birisi sessizliği, verimliliği ve maksimum ekonomikliğe sahip olmasıdır. Günümüzde kullanılan elektrikli otomobiller şu anda 170 kilometreden 700 kilometreye kadar ulaşan menzil verisine sahiptir. Bu menzil verisini koruyabilmeniz, az önce bahsettiğim gibi topografik yapıya, sizin kullanım şartlarınıza ve ne kadar hızlı kullanıp kullanamadığınıza göre değişkenlik gösterebilir. Bu sizin aynı zamanda aracın verimliliğini artıran, ekonomik değerini de artıran bir yapıdır.
Çeşitli aplikasyonlar, kullandığınız GPS sistemi veya internet üzerinden Türkiye'deki istasyonların ve şarj noktalarının yerini öğrenebilirsiniz. Mola sürenizi uzatarak elektrikli aracınızla çok uzun mesafeler kat edebilirsiniz.
Elektrikli otomobilde hızlanmayı anlık olarak hissedebilirsiniz. Tork değerine anında ulaşabilirsiniz. Çünkü arada bir aktarma organı yoktur. Yani tek vitesli oran mevcuttur. Kimi modellerde bu iki vitesli orana kadar çıkabilir. Dolayısıyla elektrikli otomobilde ileri, geri, dur gibi komutlar vites komutlarında yeterli olmaktadır. Elektrik motorunun karakteristik özelliğinden dolayı aslında maksimum hıza ne kadar siz açarsanız o kadar çok çabuk hızlanacaktır. Fakat enerjiyi ve bataryadaki seviyeyi korumak amaçlı son hız genelde sınırlandırılmıştır. Bu araç modeline göre değişkenlik gösterse de şu anda genelde 150 km bölü saat olarak sınırlandırılmış bir hız vardır elektrikli otomobilde. Tabii premium ve yüksek kapasitedeki lüks segmentteki araçlarda ise bu sınırlandırma oranı 200-250 km hıza kadar ulaşabilir. Fakat unutmayalım ki elektrikli otomobili ne kadar hızlı kullanırsanız tüketim değeri de o kadar artar. Peki tüketim nasıl? Elektrikli otomobilde tüketim değeri sizin hızınıza, topografik yapıya ve sizin kullanım şartlarınıza göre değişir.
Elektrikli otomobiller yapıları sebebiyle sürücülere çok daha farklı bir hızlanma deneyimi sunuyor. Elektrikli araçlar dünyasını keşfetmeye devam edeceğiz. Autolive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Otov'un Autolife programını sundu.